Marketlerde ayçiçek yağı fiyatı ne oldu da bu kadar yükseldi? Vatandaşlar ayçiçek yağı alırken fiyatları görünce iki kere düşünür hale geldi. Ayçiçek yağı fiyatları marketlerde gün içinde neden defalarca güncellendi? Ayçiçeği yağ fiyatlarında bir durağanlığın yaşandığı şu dönemde yağ fiyatlarının neden yükseldiğini Trakya Birlik Başkanı Şafak Kırbiç anlattı.
Dün itibariyle e, Trakya Birliği'nin kırk sekiz kooperatifinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında Trakya Birliği'nin ettiği karının yasal e, miktarı üzerindeki dağıtımına başlandı kırk sekiz kooperatifimizde. Bu da yaklaşık olarak yetmiş beş trilyon lira gibi bir rakam. Bu dün itibariyle kooperatiflerimize, ortaklarımıza e, ödemesi yapılmaktadır. Şimdi tabii ayçiçeği fiyatlarının yükselmesiyle dünyada bir ayçiçeği fiyatlarında bir yükseliş meydana geldi. Bunu tabii ardından da döviz kuru e, tetikledi. Yukarıya taşınmasını sebep oldu. Ancak bu geçtiğimiz günlerde biraz bir gevşeme oldu tabii ayçiçek fiyatı, yağ fiyatlarında. Ama bu sadece çekirdek fiyatından, yağ fiyatından kaynaklı bir yükseliş değil. Bunu girdilerdeki yükselişler de bunu rakamları tetikledi. Yani örneğin bir örnek vermek gerekirse ambalaj fiyatları bile üç katın üzerinde bir artış gösterdi. E bu da tabii direkt olarak fiyatların yükselmesini etkileyen, yani az bir miktarda olsa fiyatların yukarı çıkmasında sebep oluşturmakta. Bunun yanında lojistik maliyetlerindeki artışlar, işte akaryakıt giderleri, işçi maliyetleri, bunların hepsi fiyatların bir miktar yukarıya taşınmasına sebep oldu. Ama bundan sonraki yükselişlerle ilgili tabii bilmiyoruz ama e, şu anda bir durağan döneme girdi. Biraz bir gevşeme oldu. Şu anda bir durağan dönemde çok e, öyle bir yükseliş bundan sonra olacağı ile ilgili bir izlenimimiz yok şu an için. Ya şimdi tabii tüketicinin beklentisi fiyatların düşük olması yönündedir. Bu her zaman bu reel bir gerçek. Ama üreticinin de, ayçiçek üreticisinin de fiyatın yükselmesi beklentisi vardır. Tüketicinin de düşük olması ile ilgili beklenti olur ama tabii ki şu anda dünyada bir gıda enflasyonu yaşanmakta. Sadece ülkemizde değil bu. Tüm gıda ürünlerinde, başka emtialarda, her şeyde bir ciddi artışlar var. Yani geriye dönüp baktığımızda bir yılda bile yüzde yüzün üzerinde artışı olan e, emtia ürünleri var. Sadece ülkemizde de değil, bütün dünyada yaşanan bir yükseliş var. E, bu da tabii bütün ürünlere, raflara e, yansımakta. E, ama işte geri, şeydeki maliyetler e, bunları yükseltti ama insanların gelirlerinde de inşallah artışlar olduğunda bunlar zamanla bu seviyeler insanlara e, yani normal hale gelecektir diye düşünüyorum. Yani onu da açıkçası biz de anlayamadık bu kadar çok fazla ayçiçeği fiyatlarının ilk sırada olmasını. Çünkü ülkemizde kişi başı tüketim yaklaşık ortalama olarak on iki litre gibi bir tüketim var. E bunu da günlüğe vurduğumuzda insanların günlük bir lira bile, yani bir T L bile bir yağ gideri yok. Bu kadar büyütülmesini biz de anlayamadık. Yani bugün başka insanların e, Başka girdileriyle kıyasladığımızda çok komik rakamlar aslında ama bu kadar birinci sıraya yerleşmesini açıkçası biz de çok algılayamadık. Niye? Yani şimdi çok tabii öyle bir birçok ambalajı var bunun. Yani kabaca söylediğimiz bir üç katına çıkan bir ambalaj vardı. Yani şöyle sadece bir beş litrelik bir teneke ambalajdan bahsedersek yani bu beş liralardan on beş liranın üzerine çıktı diyebilirim kısaca. E, Trakya Birliği tabii yıllar itibariyle değişmekle birlikte ortalama yüz altmış yüz yetmiş bin ton rafine yağ üretimi var. E, bu da tabii Türkiye pazarının yüzde yirmiye yakın bir bölümü. E, bu kendi fabrikalarımızda üretimi rafine edilip e, tüketicinin, tüketicinin hizmetine sunulan, Türkiye'de de kalitesi tartışılmayan e, bir yağ.